Herkese merhaba. Kanalıma bir yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anladığınız üzere bakım rutinimi size çekiyorum. Bugün bakım vlog yapıyoruz ve beraber bakım yapıyoruz. İsteyenler gelsin beni izlerken bakım yapsın. İsteyenler televizyonda alsın cipsini yerken beni izlesin. Şimdi o zaman arkadaşlar bakım rutinimize geçelim mi? Hadi geçelim. Masamın en son tarafına koydum ve daha rahat görün diye. Birazcık sesim gitmiş, o yüzden bakım yaparken çay da içeceğim arada sırada. Şimdi sesim birazcık değişmiş, fark etmişsinizdir. Öncelikle arkadaşlar bakımımızı daha rahat yapmak için hemen şöyle bir saçımızı 2 dakika şöyle önlerini tamam. Şöyle bandana alıyoruz elimize. Fark etmez, renk oldu da fark etmiyor bandanamızın. Şu şekilde. Yüzümüze saçlarımızın gelmemesi için bu bandanamızı takacağız. Bana çok komik oluyor. İnanılmaz komik oluyor bence. Bakın. Bandanamızı bakım yapmadan önce hemen takıyoruz. Herkes bandanasını taksın, bekliyorum. Şimdi biraz daha bekleyeyim mi? Takmışsınızdır. Bu arada sadece yüz cilt bakımı değil, aynı zamanda saç bakımını da yapacağım. Evet, o zaman başlayalım. Şimdi ilk başta ellerimi dezenfekte etmekle başlıyorum. Şöyle bir dezenfektanla ellerimizi önce dezenfekte edelim. Güzel bir miktarda. Siz de kendiniz orantılayın dezenfektanı. Hindistan cevizli bir dezenfektan kullanıyorum ben. Böyle ellerimiz. Evet. Sonrasında şöyle söyleyeyim. Noix'te Coco Coconut. Aynen. Yani Hindistan cevizli bir, evet, dezenfektan. Şimdi bir saçı bir cildimizi yapmaya başlıyorum. Şimdi cildimiz kuruduğu için nemlendirici süreceğim. Ben nemlendirici olarak da marka vermeden siz şöyle sadece bakın. Hangi nemlendirici? Ya görmüş de olabilirsiniz. Şöyle bir nemlendiricim var. Bunu yani zaten tanıyorsunuzdur. Ben marka göstermeyeyim yine ama ben reklam yapmıyorum <laughs> söyleyeyim. Ay, açamadım. Ellerimi dezenfektan sürdüm ya, yağlandı galiba. Bir dakika açayım ben şunu. Şimdi ben bunu açamadım. Ve eğer yağlanma varsa ben burada böyle kolonya kutusuna bir su koydum. Bu suyu koyuyorum.
Elimi ıslatıyorum ki daha rahat açayım. Bunu bu arada cildimize de sıkacağız. Su yani. <coughs> Neyse. Şimdi şöyle kurulayalım. Tamam, bir şey olmaz. Evet, tamam. Ben şimdi bunu açıyorum. Evet, bu şekilde açtım nemlendiricimizi. Arkasında böyle bir ayarı var. Buradan açıyoruz. Sonra uygulayacağım bölgeleri gösteriyorum. Başta çenemizin altından boynumuza kadar şu şekilde indirebiliriz. Bu dudağı da söylüyorum ama ben dudağı ayrı bir nemlendirici süreceğim. Kontür gibi. <laughs> Şu şekilde kaşlarınıza da sürebilirsiniz. Ay ne kadar kötü oldu mu kaşım? Neyse dur, tararız şimdi. Kaşlarım birazcık kötü olacak şimdi. O yüzden taramak için kullanacağım. Bu şekilde nemlendirelim. Alnımıza da sürelim. Sivilcelenmelere karşı iyi bir şey. Düşman. Ay video. Ne denir? Neyse. Nemlendiricimize tüm şeyimizi uyguladık. Şimdi daha kolay tararım böyle. Güzel oldu. Tamam, şimdi başardım taramayı. Cildim sımsıcacık oldu. Şimdi birkaç su sıkarsak daha güzel olacak. Şu an cildim inanılmaz ferahladı. Sıcacık oldu. Şöyle. Şöyle bir yakından göstereceğim. Ferahladık bence yeterince. Ferahladık bence yeterince. <laughs> Tamam. Sonrasında.
Dudak nemlendiricimi sürmeyi unuttum. Dudak nemlendiricisi seçeceğiz. O kadar çok var, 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 o kadar çok var ki sığmıyor buraya artık. O kadar çok var ki yani, o kadar çok var ki artık yani, o kadar çok var ki yani artık o kadar çok var ki elime alamıyorum biliyorsunuz. Hepsini elime sığmıyor. Şimdi şöyle bir sonrasında bir dakika ben bunu nasıl yapacağım? Ha. Bu bal mumu. Ama dudak nemlendiricisi yine. Bugüne özel Barbie'liği sürelim mi? Hadi bakalım. Bugün özel. Ben beyaz nemlendiricileri çok seviyorum böyledirken. Aynaya bakıyorum bu arada. Ayna var ya. Bunları geri koyalım şimdi. Çok güzel bakım videomuz devam edecek. Şimdi tüm cildimizi güzelce nemlendiriciye boğduysak bir gül suyu sıkalım istiyorum. Tamam. İki tane var. Bunu yeni aldım bu gül suyunu. Bu eski gül suyum. Yeni aldığımız deneyelim. Gül suyunu sıktım. Şöyle. Bayağı bir güzel oldu. Çok rahat tutucu. Neyse. Sırada ne var biliyor musun? Sırada el bakımı. Cildimiz çok güzel oldu ama son bir tarayalım kaşımızı. Son bir iki fıs su sıkalım. Of. Sırada el bakımı var. Yüzümü biraz kurulayıp geliyorum. Cildimi birazcık kuruladım. Ve bakın bende ne var? Ya bunu yiyeceğim. Ama ne? Bende ne var bakın. Bir şey daha göstereyim. Ayak kremi var. Bunu da sürerim en sonunda. Şöyle ayaklarımızı bir en son yapalım.
Şimdi elime öncelikle ne yapıyorduk? Düşünüyorum. Önce tırnaklarımın arasını temizleyeceğim. Şu ojeden vardı. Nerede oje? Bunu sürüyorum normalde bakımdan sonra ama şu an sürmek istemiyorum canım. İstemiyorum. Şu an sürmeyeceğim o yüzden. Şu an sürmek zorunda değilim. Canım da sürmek istemiyor. Bu yüzden sürmeyeceğim. Buldum şeyini. Bu işlem birazcık uzun sürecek büyük ihtimalle. Bayağı uzun sürecek bu işlem. Benim tırnaklarım birazcık uzun olduğu için en altlara kadar yetişmiyor bu. Almakta çok zorlanıyorum şu anda en alttaki kil. Şöyle. Şöyle. Ben bunları hepsini temizleyip geleyim. Ve tertemiz oldu tırnaklarımız. Şimdi şu törpüden yapacağım. Çok inanılmaz güzel. Şöyle koyuyorsunuz. Şöyle yapıyorum. Şimdi teker teker bu elime yapıyorum. Törpü seçelim. Şöyle bunu var. Bu var. Bu var. Şunu alacağım. Ben daha şey seviyorum. Kare. Kare ve dik kesim seviyorum. O yüzden dik yapacağım kenarları da. Evet bakın. Bayağı dik oluyor. Bakın inanılmaz dik oldu.
Merhaba Ceren. Arkamda Ceren var. O da bana el sallıyor. Ve bitti. Bunu şimdi sürmeyeceğim. Şimdi el kremi süreceğim. Bakın el kremlerimi göstersem ağzım açık kalır. Krem, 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 krem. Krem, krem. Şimdi süreceğim şeyi belirliyorum ben. Bunu süreceğim. Bu güzel bence. Avokado kremi sürmeye karar verdim. Bir çeşit krem olduğu için burada seçmek birazcık zor oluyor. Ben Dali'nin kolonyalarına bitiyorum. Yeni çıkardığı bir sürü seri var. Hepsini alamadım henüz. Ama alacağım. O kadar güzel kokuyor ki. Ay çok rahatladım bakım yaptıktan sonra. Fark ettim. Şimdi el bakımımız bittiği için pardon bir şey unutmuşum şu şekilde. Törpünün tozlarını gitmesi için çok azıcık var. Çok yok zaten. Törpü tozu ama güzel. Tamam, şimdi Dali'nin kolonyalarından birini seçeceğim. Ya ben bıcı bıcı kokusunu çok seviyorum ama şu an bakım yaptığımız için bunu sıkacağım. Banyodan sonra bıcı bıcı sıkmayı unutmayın arkadaşlar. Of, bu da çok güzel kokuyor, çiçek bahçesi. En güzeli bıcı bıcı kokusu. Ama bu da güzel. Ama bu koku şu an size gelmiyor. Ay. Saçlarımda sıra. Hadi geçelim. Cildimiz bir ferahlamamış mı ya? Yani çok güzel olmuş. Şimdi saçlarımızı öncelikle şöyle saç kremi sıkıyoruz. Benim sıvı saç kremi var böyle. Bundan sıkacağız. Yumuşatsın. Banyodan sonra sıkılıyor. Ben her zaman kullanıyorum. Evet. Sıktık. Sırada ne var biliyor musunuz? Su.
Saçımızı güzelce de böyle bir tarayınca gayet güzel oldu değil mi? Ve bu yağını normalde kullanıyorum saç yağını ama bugün bayağıdır yıkanmadığım için şu an saçlarım birazcık yağlı. İki gün yıkanmadım. Bu akşam yıkanırım. Bir sabah bakım yapıyorum, bir akşam bakım yapıyorum genelde. Tabii akşam da banyo yapıp bakım yapıyorum tekrardan. En sevdiğim ürün. Bu dünyada görüp görebileceğiniz en güzel ürün vücut spreyi. Aynı zamanda saçlarımı o kadar güzel kokuyor ki. Kokusunu alabilseniz keşke. O kadar mutluyum ki şu anda. Bakımımız bitti. Her şeyimiz bitti. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atın. Bye bye. Anneye de bay bay yapalım.